İçinde bulunduğumuz Samanyolu galaksisinde iki yüz milyardan fazla yıldız bulunuyor. Yani bu sadece bir galakside bulunan yıldız sayısı. Varın gerisini siz düşünün. Yani anlayacağınız çağlar boyunca dünyada yaşayıp ölen insanların sayısı evrende bulunan yıldız sayısının yanına bile yaklaşamıyor. Kafanız karıştı değil mi? Ya biraz düşünmek lazım. Ben neyim? Nasıl bir alemde yaşıyorum? Nereye gidiyorum? Efendim ben Deniz Takiyuddin, Osmanlı'nın ilk uzay bilimcisi. Bundan tam dört yüz otuz sekiz yıl önce Cenevizlilerin inşa ettiği Galata Kulesi'nde teleskopumla evreni gözlemlemeye başladım. Ayrıca matematikçiyim. Boş adam değilim yani. Türk futbol tarihi denince aklınıza hemen Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe gelir değil mi? E yani böyle düşünen haksız da sayılmaz hani. Yıllarca şampiyonluklar bu üç İstanbul takımı arasında paylaşıldı ne de olsa. Ama bir gün deli fişek bir Anadolu takımı çıkar ve İstanbul takımlarının tahtını ellerinden alır. Bir dönem Türkiye Futbol Ligi'nin resmen tozunu atar. E o takıma boşuna Karadeniz fırtınası denmedi zaten. Hangi takımdan olacak? Tabii ki Trabzonspor'dan bahsediyorum efendim. Trabzonspor, Türkiye Futbol Ligi'nde bin dokuz yüz yetmiş beş ile bin dokuz yüz seksen dört yılları arasında öyle bir fırtına estirdi ki tam altı kez lig şampiyonu olup sekiz kere de Türkiye Kupası'nı kazandı. Ama asıl hikaye bu değil efendim. Yani bu başarının altında Trabzon şehrinin iki amatör takımının arasındaki rekabet yatıyor aslında. Trabzon İdman Ocağı ile İdmangücü takımları arasında öyle sert bir rekabet vardır ki birleşip Trabzonspor'u oluşturmaları Türkiye çapında olaya dönüşür. E kolay değil tabii. Hırçın dalgalı Karadeniz insanının damarlarında deli bir kan dolaşıyor ne de olsa. Bu iki takım arasında yaşanan rekabet yüzünden Trabzonspor ocaklılar, güçlüler olarak ikiye ayrılır. Rekabet öyle bir noktaya ulaşır ki Türkiye Ligi kurulduğu halde Trabzon'u temsil edecek bir takım bir türlü oluşturulamaz. bin dokuz yüz yirmili yıllarda başlayan rekabet otuzlu yıllara gelince doruğa ulaşır. Kıran kırana bir yerel lig yaşanır. İdmanocağı beş yıl üst üste şampiyon olur ama hemen ardından İdmangücü yedi kez ardı ardına finali göğüsler. Bu iki takıma yeni takımlar da eklenince Trabzon tam anlamıyla futbolla yatıp kalkan bir şehre dönüşür. Tarihler bin dokuz yüz altmış iki yılını gösterdiğinde yurt genelinde şehir takımları kurulma seferberliği başlatılır. Bir futbol şehri haline gelen Trabzon elbette bunun dışında kalamazdı. Ama işler hiç de öyle istenildiği gibi gitmez.
Ocaklılar da, güçlüler de yeni kurulacak kulüpte kendi isimlerinin hatta renklerinin hakim olmasını isterler. Karadeniz'in atları tutmuştur bir kere. İki tarafta Nuh der bir türlü peygamber demez. Şehirde öyle tartışmalar yaşanmaya başlar ki havaya silahlar atılır, karakollara hatta mahkemelere kadar uzanan olaylar yaşanır. Gel zaman git zaman ilk önce İdmanocağı, Martı Spor ve Yıldız Spor'u yanına alıp Türkiye ikinci Ligi'ne katılmak için başvuru yapar. Ancak resmi yazı gereken sürede federasyona gönderilmediği için ikinci Lig'de oynayamazlar. Bundan bir ay sonra bu kez İdmangücü hamle yapar. Karadeniz Gücü, Martı Spor ve Yol Spor'un katılmasıyla Trabzonspor'u kurarlar. İdmanocağı bunu kabul eder mi? Tabii ki etmez ve Danıştay'a açtığı davayla yürütmeyi durdurur. Artık durum işin içinden çıkılmaz bir hal alır. Sonunda Beden Terbiyesi Genel Müdürü Ulvi Yenal iki takıma da sopayı gösterir ve ya birleşirsiniz ya da Türkiye Ligi'ni unutursunuz der. Bu tehdit akıllarını başlarına getirir tabii. O kadar zaman süren tartışmalardan sonra iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedi yılında iki kulüp zor da olsa sonunda birleşir. Ama tartışma bu şekilde bitmez. Bu sefer de Trabzonspor renklerinin ne olacağı üzerine kavga başlar. Yine araya Ulvi Yenal girer ve takımlardan birer renk seçmelerini söyler. İdmanocağı bordo, İdmangücü ise mavi renklerini seçer ve sonunda Trabzonspor kurulur. Yani Trabzonspor Karadeniz Fırtınası lakabını boşuna almamış değil mi ama? Aslında bu rekabetin yarattığı futbol ortamı şehrin gurur duyacağı şampiyonlukları getirmiştir. Ee, her işte bir hayır vardır diye boşuna söylenmemiş değil mi ama?